Aydın'la Doğayı Keşfet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra gezmeye fırsat bulup yeni yerler keşfetmeye çıktım. Bakalım ilk keşif yerimiz ne olacak? İlk yerimiz Çamkoru Tabiat Parkı ve Göleti. Bu park Çamlıdere sınırları içinde bulunuyor arkadaşlar. Çamlıdere'ye ortalama on on bir kilometre uzaklıkta. Fazla bilinmeyen bir park ve göleti. Buraya gelmek için arkadaşlar arabanız, aracınızı yolun kenarına bırakıyorsunuz. Yolun kenarından yürüyerek buraya geliyorsunuz. Ortalama yedi yüz sekiz yüz metre. Buraya araçla giriş yasak. Gelip gölün kenarında yürüyebilirsiniz. Sandalye falan getirip oturabilirsiniz. Ateş yakmadan piknik yapabilirsiniz. Evet, yoldan yürümeye devam ediyorum. Evet, yol buradan devam ediyor. Gölün uç tarafına, diğer tarafına kadar. Buradan aşağı inelim. Manzarası çok güzel. Karşı taraf ev ormanı. Evet, balıklar gördüm arkadaşlar. dört beş tane bayağı var. Evet, gelip burada balık da tutabilirsiniz. Kameradan görünmüyor ama ben şu an net görüyorum. Şöyle yaklaştırayım biraz. Evet, şu an görünüyor. Suyun yüzeyinden gidiyorlar.
Evet, şu an net belli oluyor. Balıkçılar daha buraya gelmemiş.
Seni biraz zorla getirmişiz gibi şunu ifadeni düzeltirsen çok iyi.
Tekrar yola geldim. Yürümeye devam ediyorum gölün diğer tarafı için. Gölün kenarından yürümeye devam ediyorum. Bayağı bir uzun göl. Gölün kenarında böyle eski bir yapı var. Muhtemelen daha önce yaptılar, kullandılar. Daha sonra kaderine terk edildi. Bakımsızlıktan kiremitleri falan kırılmış, düşmüş, sıvaları falan. Birkaç yıldır kimse uğramamış gibi içine. Hemen gölün kenarında bu patika yoldan ineyim bakalım. Gölün kenarından yine yürümeye devam ediyorum. Gölün bir ucundan başlamıştım yürümeye. Yaklaşık bir buçuk kilometre falan oldu. Diğer ucuna az kaldım. Ama yaklaşık üç yüz metre daha var. Pek fazla kişi de yok benden başka. Sadece birkaç aile gördüm. Başka gelen yok. Sessiz sakin bir yer. Sandalyeni ve kitabını getirip çay içerek tam kitap okumalık bir yer. Ormanın sessizliği ve kurbağaların vıraklaması.
Evet, gölün diğer tarafı da göründü. Yürümeye devam. Evet, hemen yolun kenarında basketbol sahası da varmış. Ama bakımsızlıktan sahada ot bitmiş. Evet, gölün bittiği yere geldim arkadaşlar. Biraz yoruldum ama değdi. Yaklaşık iki kilometre falan yürüdüm. Gölün uzunluğu ortalama iki kilometre. Evet, bu burayı kapatarak gölü oluşturmuşlar. Gölün sol tarafı dik yamaçlardan oluşan orman. Bu şekilde devam ediyor. Sağ tarafında fazla bir eğim yok. Biraz daha düz karşıya göre. Evet, ortalama iki kilometre. Çok güzel bir yürüyüş yolu. Burada kamp yapmaya izin veriliyor mu bilmiyorum. Ama kamp yapısı kamp için çok güzel bir yer. Evet, buradan merdivenle karşıya geçiliyor. Karşıdan devam ediyor. Ama karşıdaki yol geldiğim yol kadar düz değil. Bir patika yol galiba. Orman boyunca devam ediyor. ÇAMKORU Göleti'ni kendim için gezdim. Sizler için de anlattım arkadaşlar. Yolunuz bu tarafa düşerse Kızılcahamam'a ya da Çamlıdere'ye gelirseniz mutlaka uğrayın derim. Görülmesi gereken bir yer. İki saatiniz varsa gelin burada oturun, çayınız için dinlenin. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bir sonra bakalım nereye gezeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.